Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Yine çok çılgın bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte küfür edersem video biter challenge. Arkadaşlar bir tane kayıt çektim. Ee, sesim çıkmamış. Allah belasını versin. İşte o kadar birazcık kilometre gitmiştim. yedi dakikalık bir video. O da aynı videoydu. Ama boş verin arkadaşlar. Bunu onun yerine sayalım. Başlayalım videomuza arkadaşlar. En son çarpmıştım arkadaşlar. Ee, o video işte bir şey yapamadım. Çıkmadı, kayıt olmadı. Delirdim ya, ses çıkmadı. Bakınca iyi bir sövdüm var ya. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Ya okullar açıldı bildiğiniz üzere. Okulunuz iyi gidiyor mu, gitmiyor mu? Benim okulum eh işte yani güzel. Dördüncü sınıfa gidiyorum. Çok az. yetmiş sekiz. Arkama bakmak istiyorum, dur. Arkadaşlar konvoy yaptık, geliyorduk hani ben biraz hızlanınca ne oldu? Ananı sikeyim, yanlış tarafa mı gidiyor? Yok. Lan küfür ettim. Lan küfür ettim. Görüşürüz arkadaşlar.